Selamünaleyküm arkadaşlar. Motorumuz Forza yeni kasa. Motorumuzda e, şanzımanda sorun var gibi gözüküyor ama muhtemelen varyatör rulmanı gibi duruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi sökeceğiz, teşhis koyacağız, bakalım neymiş. Şanzıman keçemizde de yağ kaçağı var. Onu da değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar test ediyoruz. Ses yok şu anda. Şanzımanla ilgili bir sorun yok. Şanzımanımızda sorun yok. Soruna bakalım. Neyden kaynaklanıyor? Varyatör rulmanı. Rulman değişecek. Arkadaki rulmana bakalım, o sağlam mı? Evet. Sadece şu masora rulman bozulmuş. Onu değiştireceğiz. Şu rulman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni rulmanı taktık. Bir test edelim. Tut apa şunu. Şimdi deniyoruz. Ses gitti.
Evet.
Ses gitti. Hiçbir ses kalmadı. Sesten eser kalmadı.
Evet.
Şimdi şu şanzıman keçisini sökelim şimdi abi.
Tamam. Durduruyorum videoyu.
Tamam, onu da keçeyi de taktık arkadaşlar. Keçe kodu yirmi beş otuz beş beş, haberiniz olsun. Krank keçesi kaçmış. Şöyle ışığı yakalım. Krank keçesi. Burada bir şey yazmıyor. Bunu servisten mecbur orijinal alacaksınız.